Merhaba, on üç Nisan Terazi Dolunay'ını sizin için yorumlayacağım. on üç Nisan iki bin yirmi beş sıfır üç yirmide Ay Güneş ile karşıt açı yapıyor ve Dolunay meydana geliyor. Dolunay Terazi Burcu'nun yirmi üç derece on dokuz dakikasında gerçekleşirken yükselen de Kova Burcu'nu görüyoruz. Ee, Dolunay Ankara'ya göre çıkarttığımız haritanın sekizinci evinde gerçekleşiyor olacak. Ee, Nisan ayının etkileri geçen ayki ay gücüne göre e, daha sakin olsa da e, Mart tutulmalarının etkilerini hala hissediyoruz. E, bu, bu ay Terazi burcundaki dolunay e, yakın kişisel ve profesyonel ilişkileri hedef alıyor. E, bu nedenle de önemli bir ortaklığı e, kutlamak veya sonlandırmak için e, nedeniniz olabilir ya da büyük olasılıkla e, mutlu bir denge bulabilirsiniz. Nisan dolunayı ilişkiler, denge ve uyumla ilgili olan Terazi burcunda gerçekleşiyor. Baharın tam çiçek açmasıyla birlikte pembe ay ilişkilerinizde ve kişisel bakım rutininizde bir şeyleri sarsmaya hazır. Aşk hayatınız ister ateşli ve ağır, ister biraz stabil olsun. Terazi burcundaki bu pembe ay size yeniden en iyi haliniz gibi hissetmeniz için netlik ve güven veriyor. Terazi burcu denge ve güzelliği temsil eder. Bu yüzden de muhtemelen ilişkilerinizde neyin iyi, neyin kötü olduğunu fark etmeye başlayacaksınız. Belki de çok fazla duygusal alan kaplayan kişiyi e, çağırmanın ya da bazı sınırlar get-, e, belirlemek için partnerinizle check-in yapmanın zamanı gelmiş olabilir. Terazinin enerjisi tamamen sevgi vermek ve almak arasındaki tatlı noktayı bulmakla ilişkili. E, bu nedenle bu yılki pembe ayı ha-, e, huzur içinde hissetmek için neye ihtiyacınız olduğunu gerçekten belirlemek için kullanın lütfen. E, günlük düzeyde Nisan Dolunayı size kendinizi biraz, e, şımartmanız için izin veriyor. Belki de yeni bir saç kesimi, e, mekanınız için yeni çiçekler ya da ağır kış gardırobunuzu hafif ve esintili bir şeylerle değiştirme zamanı gelmiştir. E, Terazi burcunun yönetici gezegeni Venüs'ün e, aynı gün Balık burcundaki gerilemesini e, sonlandırmasıyla e, ortamın ekstra romantik veya e, ve rüya gibi olmasını bekleyebilirsiniz. Duygusal iyileşme ve büyük içten jestler yapmak için mükemmel bir zaman olacaktır. Nisan pembe ayı sınırlarınızı gözden kaçırmadan romantizmi ateşlemeniz için bir işarettir. Bu pembe ay sadece hayatınızı daha güzel hale getirmekle ilgili değil, gerçekten gelişebileceğiniz türden bir ortam yaratmakla ilgili olacak.
Adına rağmen pembe ay aslında <laughs> pembe renkli değildir elbette ki. Ancak her yıl Nisan ayında ortaya çıkan bir dolunaydır. E, dolunaylar tamamen kapanış, netlik ve bırakma ile ilgilidir. Ancak pembe ayın e, bahar enerjisi onu nihai parlama anı haline de getirir. E, bunu e, ruhunuz için kozmik bir bahar temizliği olarak düşünebilirsiniz. Hayatınız e, son zamanlarda biraz kaotik hissettiriyorsa bu dolunay duraklamak, yeniden e, düzenlemek ve dünyanıza biraz güzellik ve denge katmak için e, kozmik işaretiniz olacaktır. E, Terazi burcundaki e, pembe ay bir arkadaşınızla aranızı e, düzeltmek, e, enerjinizi e, koruyacak sınırlar e, belirlemek veya işte alanınızı biraz daha ışıltılı hale e, getirmek için mükemmel bir zaman. Terazi burcu netlik ve bağlantıdan hoşlanır. E, bu yüzden de anlamlı sohbetlerden veya şımartıcı kişisel bakım ritüellerinden çekinmeyin. İster içten bir sohbet, ister rahatlatıcı bir lavanta köpüğü banyosu, isterse de nihayet o dolabı yenilemek olsun. Bu cömert ay sırasında hayatınızı estetik açıdan daha hoş ve huzurlu hale getiren her şeyle ilgilenin. Pembe ay adını en çok ilkbaharın başlarında açan ve mevsimin canlı dönüşünü işaret eden yumuşak pembe kır çiçeklerinden alır. Ancak tomurcuklanan ay ve e, yumurta ayı gibi başka isimlerle de bilinir ve her ikisi de baharın getirdiği yeni büyümeyi, doğurganlığı ve taze başlangıçları ifade eder. Pembe ay sadece yeni yeniye yer açmakla ilgili değildir. İyileşmeyi, duygusal büyümeyi ve yenilenmeyi hayatınıza davet etmekle ilgilidir. Tıpkı ışığının altında açan çiçekler gibi yeni başlangıçları ve büyüme döngüsünü sembolize eder. Bu döngü dayanıklılığı ve dönüşümü yansıtır. En zorlu mevsimlerden sonra bile ayağa kalkabileceğinizi, gelişebileceğinizi ve yeniden başlayabileceğinizi hatırlatır. Baharın sıcaklığı gelirken pembe ay sizi e, yeni olasılıkları, duygusal büyümeyi ve yaratıcı ifadeyi kucaklamaya teşvik ediyor. Tıpkı çiçekler gibi bu dolunayı da kalbinizi yumuşatmak, kırılganlığı kucaklamak ve en ışıltılı halinize doğru çiçek açarken zarafetle ilerlemek için kullanın.
Dolunayın e, enerjisi doğum haritanıza bağlı olarak farklı şekillerde ortaya çıkabilir. E, bu dolunaydan Koç, Yengeç, Terazi ve Oğlak burçları direkt etki alırken İkizler, Aslan, Yay ve Kova burçları bütün olumlu etkiyi kendilerine çekecekler. E, barış, sevgi ve anlayış da yine Terazi burcuyla bağlantılıdır. Ancak dolunayın yoğun duygusal enerjisi altında incelik ve diplomasi göz ardı edilebilir. E, dürtüsel romantik kararlar almanız olasıdır. E, bu nedenle de kontrolünüzü kaybettiğinizi hissederseniz yumuşak bir müzik, e, sanat, e, güzellik ve huzurla kendinizi yatıştırın lütfen. İçinizdeki dinginliği yönlendirmeyi hedefleyin. Böylece Nisan dolunayında yolunuzu bulmak çocuk oyuncağı olacaktır. Nerede çok zorlandık? Nerede çok yumuşak davrandık? Bizi tüketen şeylerle bizi yeniden şarj eden şeyleri nasıl dengeledik? Gökyüzündeki cesur ve parlak Nisan dolunayı merkezimize geri dönmemiz, enerjimizi topraklamamız ve olasılıklara açık kalmamız için iyileştirici bir hatırlatma olacak. Bu dolunay tutulma portalı sırasında gerçekleşiyor ve yirmi dokuz Mart iki bin yirmi beşte deneyimlediğimiz Koç güneş tutulmasıyla bağlantılı. Bu zamandan kalma olaylar çözülebilir veya bizim için daha net hale getirilebilir. Yaşananların ardındaki duyguları nihayet işleyebilecek ve artık e, taşımamız gereken şeyleri, taşımamamız gereken şeyleri temizleyebileceğiz. Bu dolunay zirveye ulaştıktan sonra ve bir sonraki yeni aya kadar tutulma enerjilerini tamamlıyor ve dönüştürücü etkilerden uzaklaşıyoruz. Terazi dolunayı yaralı şifacı olarak da bilinen e, asteroid Şiron'un tam karşısında gerçekleşiyor. Astrolojide Şiron e, varlığımızın bir parçası haline gelen sonsuz yaraları temsil ediyor. Bunlar bizi asla gerçekten terk edemeyecek kadar derin yaralardır. Bunun yerine bu yaraların sahip olduğu gücü yaşam amacımızı kolaylaştırmak için nasıl kullanabileceğimizi fark etmeye çağrılıyoruz. Şiron'un enerjisi düzeltmekle ilgili değil, yaralarımızın bu dünyevi deneyimin bir parçası olduğunu, güzel ve tatmin edici bir yaşam sürmemizi engellemediğini kabul etmek ve bilmekle ilgilidir. Terazi dolunayı altında daha derin yaralarınızdan bazılarını düzeltilmesi gereken sorunlar olarak değil de sizi, kendinizi ve yaşam yolculuğunuzu daha derin bir şekilde anlamaya yönlendirebilecek araçlar olarak görmeye başlayabilirsiniz.
Bugün bulunduğunuz yerden memnun olmasanız bile muhtemelen etrafınızda kabul edilmeyi ve e, tanınmayı bekleyen bir güzellik var. E, belki de yaralarınız sizi daha şefkatli ve sevgisel kılmış, hatta kendinizi daha derinden keşfetmenize yol açmıştır. Belki de yaralarınız sizi bir sonraki bölüme e, taşıyacak gücü ve potansiyeli göstermeye yeni başlıyor. Terazi dolunayı sizi bu yolculukta destekleyecek ve yaşadığınız her şeyin içindeki güzelliği bulmanızı hatırlatacak. Terazi dolunayı esnasında Venüs ise direkt hareketine başlıyor olacak. Aşk ve güzellik tanrıçası Venüs yeraltı dünyasından çıkmaya hazırlanırken bu dolunayda da öne çıkıyor. Venüs bir Mart'tan bu yana geriliyor ve kalplerimizin içsel kıpırdanışları üzerinde çalışıyor. Derinlere doğru seyahat ederken ilişkilerimiz ve hayatlarımızdaki sevgi verme ve alma konularında gölgeler ortaya çıkmış olabilir. İlişkilerimizi ya da ilişkilerimizde ortaya çıkan dinamikleri ve kalıpları sorgulama ihtiyacı e, hissetmiş olabiliriz. E, bize en yakın e, olanlarla oynamaya devam ettiğimiz döngüleri kırmaya e, çağrıldığımızı hissetmiş olabiliriz. Venüs ayrıca bizi daha fazla öz sevgi uygulamaya ve e, iç sesimizi daha fazla şefkat ve saygıyla beslemeye ve dinlemeye yönlendiriyor. Venüs şimdi Terazi dolunayı altında bu güçlü gerileme yolculuğunu sonlandırıyor. Bu yüzden onun derslerini ve bilgeliğinin bizi çağırdığını daha güçlü bir şekilde hissetmemiz muhtemel. Bu gerileme yolculuğunun neyle ilgili olduğuna dair derin farkındalıklara sahip olabiliriz veya şimdi gerçekleşen şifa çalışmasının farkında olabiliriz. Dolunayın Venüs'ün direkt konuma geçtiği gün zirve yapmasıyla birlikte Venüs'ün bizim için kışkırttığı kalbin bu yeni yeni bu yeni yeniden doğuşla artık uyum sağlayamayan bir şeyi salıvermeye ve bırakmaya çağrıldığımızda hissedebiliriz. Özellikle ilişkileriniz ya da kalple ilgili konular söz konusu olduğunda evrenin bu dönemde size gönderdiği işaret ve mesajlara açık olun lütfen. Eğer aşk konusunda cevaplar arıyorsanız da bu dolunay aradığınız içgörüleri size getirebilir.
Nisan ayı pek çoğumuz için bir dönüm noktası olmaya aday bir ay olacak. Dönüştürücü tutulmaların ve bir dizi gerilemenin sonuna e, ulaşırken bu dolunay hissettiklerimizde e, bir değişim meydana getirmeye e, yardımcı olabilir. İleriye doğru daha fazla ivme veya belki de önümüzdeki yol konusunda daha fazla netlik hissedebiliriz. Bu dolunayı takip eden günler ve haftalarda nihayet eski bir döngüden kurtulduğumuzu ve yeniye girmeye hazır olduğumuzu hissedebiliriz. Hareket ve enerji gezegeni Mars da bu dolunayda varlığını hissettiriyor ve duygularımıza biraz dalgalanma getirse de nihayetinde ilerlememize yardımcı olmak için biraz ateş katıyor olacak. Kendinizi durgun hissediyorsanız ya da geçmişin yöntemlerine takılıp kaldıysanız Mars'ın varlığı dolunayın altında akan diğer tüm kozmik güçlerle birlikte sizi yeni ilhamlara ve yeni eylemlere yönlendirmeye yardımcı olacaktır. Bu ay enerjiler, bu ay enerjilerinden hepimizin faydalanacağını ve bizi daha parlak, daha uyumlu ve daha e, uyanmış bir yöne taşıyabilecek hoş bir değişim getirdiklerini hissediyorum. E, videolarımı beğeniyorsanız beni desteklemek için beğeni, yorum ve paylaşım yaparsanız çok mutlu olurum. Henüz kanalıma abone olmadıysanız aşağıdan abone ol butonuna basarak abone olabilir. Bildirim zilini açarak da en son yüklediğim videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Ee, bir de YouTube'da şimdi hype diye bir şey çıkmış. Ee, ona rastlarsanız da lütfen tıklayın. Böylece algoritmada üst sıralara e, çıkmamızı ve videoların e, başkalarına da kolaylıkla ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Katkılarınız için şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Güzel bir gün geçirmenizi diliyor. Kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Dolunay hepimize güzellikler ve hayırlar getirsin. Hoşça kalın.